Çok yavaş.
Son suyunu ezdim şey sübyenin alıyor ama.
Hiç zorlama, çok yavaş.
Dede şey nerede?
Ha, görmüyor musun orada ya?
Hiç zorlama.
Ersen.
Çok güzel.
Evet, duygularını alalım.
Evet. Vallahi birader bak kırdı kıracak neredeyse, ödüm kopuyor kırılacak diye.
Kırılsın abi, elle çek.
Sarıyor mu şu anda bu?
Sarıyor sarıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Olay bu abi. Büyük balıkçılık bu. İsparoz tutmuyor. Aşağı tut aşağı. Bak kamışını aşağı tut. Yatır kamışını. Rahat çekeceksin. Yatır. Ucunu yatır. Yatır. Yatır da yatır. Rahat çekeceksin ha. Kendini zorluyorsun ha. Ha. Yok hayır hayır. Olmaz. Öyle daha iyi değil mi? Abi sakın ha. Olur mu öyle şey? Sen yukarı kaldıracağın zaman o da böyle yaparsa kopartır. Olmaz o. Yok farklı balık.
Peki. Kaptanı dinleyelim.
Ortası balığı değil bu. Dip balığı. Süper.
Kardeşim bu arada sağ olasın, çekiyorsun bizi de videoya.
Oğlum bak yine yukarıdan karşıdan çıkacak ha.
Abi öyle çıkacak tabii. Ne tekne akıyor görmüyor musun ya?
Geliyor orada bir yerlerde abi.
Tekne akıyor daha var da acele etme. Ha daha orada kocaman. Öf
Geliyor.
Ya maşallah be, maşallah.
yavrum be. Be koçum be. on kilo var on.
Atla atla atlayacağım şimdi denize ya.
Atlama lan yapacak. Sinarit galiba dur. Sinarit sinarit çek.
Sinarit sinarit.
Sinarit.
Çek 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 çek. Yavaş yavaş çek sen. Çek böyle. Yavaş yavaş acele etme. Acele etme. Sinarit tabii ya.
Sinarit, sinarit.
Geç yavaş yavaş çek abi. Çek yavaş. Çek çek.
Çektim abi, çektim de bitti bu kadar.
Buyurun. Balon.
Helal.
Buyurun.
Helal olsun.
Ey be.
Al!
Helal olsun. Çak.
Helal.
Çak.
Tamam sen olduyu olduyu bırak artık.
Helal. Helal abime. Paketçi abime helal olsun.
Kol gitti.
Paketçi kolum ağrıdı.
Kolum ağrıdı vallahi.
Olsun. Elini al, eline çek.
Kremimi sür.
Fotoğraf çek. Gırtlağını tak elini.
Paketçi elin ağrıdı.
Böyle çek. Hiç
Her
Kremimi sür.
zorlamayacağım ben.
yerim ağrıdı.
Yavaş yavaş böyle.
Her yerim ağrıdı.
<laughs>
Coşkun kardeşim sağ olasın. Teşekkür ederim sana.
Tebrikler.
Sağ olasın kardeşim.